Selam arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Aydandoğan Max Rotası üçüncü sezon yedinci bölümünü oynayacağız. Hemen başlayalım. Mia kehanetin peşinde. Şu an Elmas Şelalesi başladı. Ee, gerçi benim Aydan Doğan'da Elmas Şelalesi ile alakalı bir durumum yok. Zaten hepsini oynamıştım da. Diğer hikayeleri yapacağım. Evet. Bölüm yedi. Kırıntılardan iz. Bu kutu bunca yıllar, yıllar bendeydi ve içinde bir sırrın olduğu aklımın ucundan bile geçmedi. Evet, burada sokak ismi ve ev numarası yazıyor. Guerra yazıya baktı. Neresi olduğunu bilmiyorum. Gerçi bunu kolayca öğreniriz. Bir de harflerde rakamlar var. Bu bir şifre olabilir mi? Öyle görünüyor. Daha sonra ona, ona bakarız. Bay James, vedalaşmamız lazım. Tabii. El yazması için teşekkürler. Astrid için teşekkürler. Zamanım olunca size müze hakkında yazdığım makaleyi gönderirim. En iyisi kendiniz gelin. Korkarım zor olur, elimden geleni yaparım. Bunu söyleyelim. Sevinirim. Müzeniz çok ilginç bir yer. Büyük bir zevkle buraya tekrar gelirim. Ve gelemedik. Yeni bir ipucu bulduk. Kırıntılardan iz mi takip ediyoruz? Hansel ve Gretel gibi. Yoksa bizi biri yönlendiriyor mu? Amsterdam'a dönmem lazım. Kutudan çıkan adresi sonra kontrol ederim. Dante onaylayarak başını salladı. Burada başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Oteldeki eşyalarımızı alıp hemen gidelim. Dante... Efendim? Yardım ettiğin için çok teşekkür ederim ve özür dilerim. Ne için? Seni tehlikeli bir işe bulaştırdığım için. Mia, bir işe bulaştırılacak bir çocuk değilim. Bu benim kararımdı. Yani adam kaç yaşında? Angel Mora, sence beni bulacak mı? Prenslerden her biri sınırsız imkanlara sahiptir. Ama sen de yalnız değilsin, doğru mu? Vampirlerden hangisine güvenebilirsin sence? Victor'a ve Benny'e, Victor'a, Victor'a ve Wood'a. Sadece Victor'a. Van Aert, ona güvenebileceğinden emin misin? Evet. Güçlü biri olduğu doğrudur. Ne demek istiyorsun? Guerra Mia'ya şaşkınlık içinde baktı. Ona güveniyorsun ama onun hakkında bir şey bilmiyor musun? Öyle işte. Onu bana anlatsana. Victor Van Aert mı? Kız onayla başını salladı. Hmm, özür dilerim Mia ama sana bir şey sormam lazım. Aranızda nasıl bir ilişki var? Ah, sevgili izlemek çok isterdim ama Max odasında olduğum için kendisi benim arkadaşım diyoruz.
Bu seçim ileride hikayenin gidişatını etkileyecektir. Peki. Arkadaşın mı? Kabalık etmek istemem ama sen mi öyle olduğuna karar verdin yoksa o mu bunu söyledi? <laughs> Allah Allah. İkimiz de öyle olduğuna karar verdik. Dante, ne biçim soru bu? Bu kadar yakın olduğunuzu bilmiyordum. Ah tatlım, daha da yakındık da işte bu rotada çok yakın değiliz. Evet. Dante sustu. Aslında bunları direkt kendisine sorsan daha iyi olur bence. Genç kız yol arkadaşına merak dolu bir bakış attı. Peki peki tamam. Yalnız çok da bir şey bildiğim yok. Van Aert ile arkadaş falan değiliz sonuçta. Öyle tanışıyoruz sadece. Bir ara Victor Hollanda prensiyle ciddi bir sorun yaşamıştı. Van Aert biraz ortalıkta kaybolmuştu. Sonra ciddi bir şekilde değişip geri dönmüştü. Tam olarak nasıl değişmişti? Çok güçlü ve gerçekten tehlikeli bir vampire dönüşmüştü. Evet, peki sonra? Mia ile ikisi Hallstatt'tan ayrıldıklarında Dante hikayesini anlatmaya devam etti. Ayrıntıları bilmem ama olan olmuştu. Döndüğünde Victor Prens'i öldürmüştü. Oha! Guerra parmaklarıyla direksiyona ritmik bir şekilde vuruyordu. Birçoğumuz Van Aert'ın ünvanı alacağını düşünüyordu. Yalnız o bu hakkını arkadaşı Elaine Ravel'a vermişti. Elaine Ravel, Amsterdam'ın şu anki prensi. Guerra onaylayarak başını salladı. Hollanda ve Belçika'nın prensi. Victor ünvanından neden vazgeçmişti? Bunu kendisine sormak lazım. Amerika'ya mı taşındı o zaman? Hemen değil. Ravel pek sevilmiyordu. Herkes Victor'u prens olması için ikna etmeye çalışıyordu. Ravel'ın taraftarları ise endişelenmişlerdi. Belki Elaine de öyle. Savaş çıkabileceğinden bahsediyorlardı. İşte o zaman Victor gitmişti. Çok karmaşık bir durum oluşmuştu. Bir taraftan Prens Ravel ile çok iyi arkadaşlardı. Öbür taraftan Van Aert'ın eski dünyaya gelmesi yönetimde bir nevi endişe yaratabilirdi. Sadece Ravel değildi söz konusu olan. Avrupa'nın tüm prensleri endişeye kapılmış olabilirlerdi. Yani Victor'dan bahsediyoruz. Tabii ki de endişeli olmalı. Hatta Ethan Wood bile endişelenmişti. Git demişti Victor'a. Hatırlıyorsunuz final zamanlarında. Anladım. Genç kız bu hikayenin çok basit olmadığını hissetti. Ama Dante başka bir şey bilmiyordu. Victor prens olabilir miydi? Peki aslında ne olmuştu? Mia camdan görünen ormanlı kaplı dağlara uzun uzun baktı. Sonra sordu. Sence Jane ziyaretimizden kimseye de gerçekten bahsetmez mi? Eminim, korkacak bir şey yok. Peter, Angel Mora'ya seni anlatmaz, merak etme. Söz konusu bu değil. Prensi bir şekilde kandırırım, prensten korktuğum yok. Bu uzlaşma, bu güç veriyor. O yüzden bu diyoruz. Korkmaktan yoruldum. Ama öğrense bile Amsterdam'da olduğum sürece güvendeyim. O zaman neden endişeleniyorsun? Victor'un benim Amsterdam'dan ayrıldığımı başka birinden öğrenmesini istemem. Kendim anlatırım. Cümlesini bitiremedi. Bir anda yollarını iki araba kesti. Hmm, şu Kiralık katil. Guerrero durdu. Bu hiç hoşuma gitmedi. Onlara doğru iki kişi yaklaşıyordu. Kim oldukları anlaşılmıyordu. Henüz çok uzaktaydılar. Ama Mia tehlikeyi sezdi ve fısıldadı. Dante, geri gidelim. Vampir arabayı geri aldı. Biri bağırdı. Bunlar onlar. Geri gittiğimizden mi anladın mal herif? Salak. Her kim canım kim bu? Düşünsenize karşınızda iki araba kesiyor. Her ihtimale korkarak geri çekilirsin. Yani ne alaka? Genç kız arkasından gelen motor sesini duydu. Pat. Siyah bir cip onları uçuruma doğru itiyordu. Ah! Araba sarsıldı. Mia şok içinde son hızla yaklaştı, uçuruma bakıyordu. Sola atlamak, direksiyonu kırmak, sağa atlamak, ellerini uzatmak. Ee, sağa atlıyoruz. Mia kendi tarafındaki kapıyı açtı ve dışarı atlayıp asfalt yolda yuvarlandı. Kahretsin! Dante'nin de arabadan çıktığını gördü. Arabaları yoldan fırlayıp korkunç bir gürültüyle uçuruma yuvarlandı. Mia sallanarak ayağa kalktı. Bir insan ona doğru yaklaşıyordu. Yok, insan değildi. Vampir! Greer ona hiçbir şekilde yardım edemezdi. Ona da saldırdılar. Dejavu, yol, saldırı, Max'in yerinde Dante var bu sefer. Bunu uzun uzun düşünmek için fırsatı olmadı. Vampir kızın kalbine hedef olarak bıçağını doğrulttu. Öne doğru eğilmek, yana eğilmek, geriye eğilmek. Ee, bu, buydu doğrusu. Bıçak kızın kolunu kesiyordu neredeyse. Vampir öne doğru sıçradı. Kız vampirin nefret dolu bakışını yakaladı. Ver şunu. Hayır. Saldırgan başını sallayıp kızın etkisinden kurtulmak istiyor gibiydi. Ama parmaklarını açıp bıçağını yere düşürmüştü bile. Ya ben ya o. Bıçağı alıp... Ha! Ke ke! Soğuk çelik vampirin ensesine girdi. Iy. Kız göz ucuyla bir hareket fark edip içgüdüsel olarak geri fırlayıp etrafında döndü. Tam zamanında yeni bir düşman ona saldırdı. Rrr. Yumruğu Mia'nın kafasına inecekti neredeyse. Gel bana. Yüzü tanıdıktı. Korkma, gel. Yumuşak sesi onu yanına çağırıyordu. Hadi. O benim arkadaşım mı? Ha, arkadaşın mal. Bana yardım mı etmek istiyor? Ha, yardım edecek sana, git. Kulakları uğuldarken etrafı bulanıklaşıyordu. Artık sadece vampirin gözlerini görebiliyordu. Kavga sesleri uzaktan bir yerden, suyun altından geliyor gibiydi. Dante biriyle dövüşüyor. Mia düz adımlarla öne doğru yürüdü. Aferin. Soğuk parmakları boğazını sıkıp kızı boğuyordu. Bırakmasını emretmek kurtulmak. Ee, doğrusu buydu galiba. Mia hırıldayarak konuştu. Defol. Vampirin bakışı bulanıklaştı. Ellerini indirip bir adım geri attı.
Bir adım daha. Vampirin arkasında uçurum vardı. Atlamasını emretmek, kafasına vurmak, geri gitmesini emretmek, göğsünden itmek. Atlamasını emretmek. Vampirin gözlerinde dehşet vardı. Atla, uçuruma atla. Mia öfkeden daha da gaza gelmişti ve vampir ona karşı koyamadı. Neler olduğunu anlayıp sırtını dönüp gitti. İstemiyorum, istemiyorum, hayır. Ellerini açıp geri çekildi ve... Hayır! Güle güle. Uçuruma yuvarlandı. Acı içinde zonklayan şakaklarını ovalayan genç kız hızlıca etrafına bakındı. Hayatta mısın? Niye hayatta olmayalım ki? Guerra üç kişiyi halletmiş bile. O üçü muhtemelen genç ve zayıf vampirlerdi. Evet. Cipin kapısı açıldı. Yuh. Vahşi hareketleri ve deli bakışlarından gerçekten tehlikeli bir düşman olduğu belliydi. Fena değil, hiç fena değil. Sakin bir şekilde yerdeki bedenlere bakıyordu. Her seferinde emin oluyorum ki bir işin iyi yapılmasını istiyorsan kendin yap. Avcı mısın? Bu tahmininizi iltifat olarak kabul ediyorum. Değilim. Bir sonraki soruyu Dante tiksinerek sordu. Kiralık mısın? Sadece kız için ödeme alıyorum. Sen gidebilirsin. Ödemeyi kim yapıyor? Ciddi ciddi cevap vereceğimi mi düşünüyorsun? Komiksin. Bunu ama Etmod şey yapmadı. Şey, bir tane vampir Edgar mıydı neydi o yaptı. Tekrar Guerra'ya dönüp omuzlarını silkerek dövüşe hazır olduğunu gösteriyor gibiydi. Neye karar verdin? Sakın tartışma benimle. Bu sözler Mia içindi. Gitmen lazım. Kalmak ve Dante'ye yardım etmek, kaçmak. Bunu desek ölecek adam, o yüzden bu diyelim yani. Bu seçim ileride hikayenin gidişatını etkileyecek. Peki. Seninleyim. Ne güzel. Rrr. Rrr. Mia ve Guerra düşmanın üstüne atladılar. Howard Crawford gibi bu kiralık katilde yeni dönüştürülmüş zayıf ve tecrübesiz vampirleri kullanıyormuş. Fakat kendisi bir profesyoneldi. İkiniz de gebereceksiniz. Ha? Geberdik şu an. Bir yumrukla Dante'yi yere serip ikincisiyle kızı bir tarafa fırlattı. İki kişiyiz. Bu avantajı kullanmamız lazım. Mia katile bir kez daha saldırdı. Dikkatini üstüne çekti. Rrr. Guerra bu fırsatı hemen kullanıp düşmanın arkasından saldırdı. Ha! Düşmana ciddi anlamda karşı koymak için Mia'nın hipnoz gücü yeterli değildi. Ama Dante çok sağlam bir vampir çıkmıştı. Ve onlar düşmanı alt etmişlerdi. Başarmışlardı.
Düşmanın dolmuş gözlerinin içinde dövüş sonrası titreyen kızın görüntüsü vardı. Guerra ile Mia'nın yaraları hızlı bir şekilde kapanırken kıyafetlerine kanlı izler bırakıyordu. Birbirine bakınca aynı şeyi düşündüklerini anladılar. Kaçsaydım Dante hayatını kaybederdi. Yalnız bunu sesli bir şekilde söylemek tuhaf ve gereksiz olurdu. Kimdi onlar? Benim için hayatını riske attın. Ee, önce bir teşekkür edelim adama. Guerra onaylayarak sessizce başını salladı. Etrafına bakındı. Gitmen lazım Mia. Ne? Ya sen? Onları bitirmem lazım. Sonra bu kavga yerini halletmeliyim. Uçurumdaki arabamı bulduklarında çıkacak gürültü bizim için zaten yeterli olur. Ya sonra görüşür müyüz? Bilmiyorum Mia. Acele et. Buraya başka vampirler gelebilir. Teşekkür ederim Dante. Giderken son kız son kez arkasına baktı. Kafasına bıçak sapladığı vampir hala hafiften kıpırdanıyordu. Beceriksizce bıçağın sapına uzanmaya çalışıyordu. Dehşet bir şey. Tam bir korku film sahnesiydi. Korkunç ve gerçek dışı. Guerra o vampire yaklaştı. Sonrasında görmemek için Mia başını çevirdi. Sabaha karşı Mia ismini söyleyemediği bir köye vardı. Telefonu, kimliği ve parası yanındaydı. Diğer eşyaları ise uçurumun dibinde arabada kalmıştı. Bir an önce üstümü değiştirmem lazım. Bir de üstümdeki kanı görüp polisi çağırmadan. Yerli dükkanda son moda kıyafet bulamazdı tabii. Her şeyden önce şu an benim için önemli olan rahatlık. Crop top ve rahat bir pantolon. Hafif bir ceket. Etek ve ceket. Pullu yazlık elbise. Allah'ım çok kötü. Evet. Şu saçımızdaki rezaleti ve gözlüğümüzü çıkaralım. Dur. İncik boncuk olmasın bu sefer. Hı. Um, bunu yapalım ya. Bunu bir kere kullandık. Bir kez daha kullanalım. Kızı şüpheyle süzen yerlere otobüs durağının yerini gösterdiler. Bir an önce Amsterdam'a dönmem lazım. Umarım Dante iyidir.
Yolculuk güzel geçti. Otelde kimse Mia'nın uzun süre dışarıda olduğunu fark etmiş gibi değildi. Dante başka vampirlerle benim yüzümden çok ciddi bir kavgaya karışmış oldu. Canım kim biliyor ki Dante'nin olduğunu? Oradaki hepsi öldü zaten. Yani haber iletecek kimse yok. Bu kavga dışında her şey iyi gidiyordu aslında. Kız odasına gitmek için acele etti. Mia camdan dışarı baktı. Eski şehrin üzerinde yine karanlık bulutlar dolaşıyordu. Yatağa giren genç kız oyuncak kurduna sarıldı. Peki sen nasıl bir havayı seversin ve şu an ne yapıyorsun acaba? Avcı sorununu mu çözmeye çalışıyorsun yoksa ormanda mı dolaşıyorsun? Rüzgar esintisi cama ilk yağmur damlaları değdirdi. Kız gözlerini kapatıp kurdu düşündü. Gülen kurnaz gözlerini, içindeki tutkuyu bir anda ortaya çıkaran güçlü sıcak ellerini, gülüşünü. Sen de beni düşünüyor musun Fall? Sürü ilişkimize onay vermezdi muhtemelen, değil mi? Lanet hava canımı sıktı. Mia kararlı bir şekilde ayağa kalktı, odasına baktı. Onlardan onay isteyen yok zaten, pardon da yani. Toparlanıp kendi kendine konuştu. Evet. Sonra düşündü. Ne oluyor? Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Her şey karma karışık. Kehanet olayı belli değil. Engine Moreau durumu belli değil. Çoraplarımın bile nerede olduğu belli değil. Gerçi çorap olayının en azından bir çözümü var. Ortamın üzerine sokup eşyalarımı adam akıllı yerleştirmeliyim en azından. İşe koyulmak, eşyaları daha sonra yerleştirmek. Ee, işe koyulalım. Yapalım bitsin. Bu işler Mia'nın kafasını dağıttı. Dante o akşam ve ertesi akşam da gelmedi. Mia onun adına son derece endişeliydi ama vampirin geri gelmesini beklemeden harekete geçmesi gerektiğine karar verdi. Telefonunu çıkarıp internette kehanet kutusunda bulduğu adrese girdi. Hmm, Bordeaux'ta bir kütüphane. Kehanet de, Frede, kehanette Fransızca yazılmıştı zaten. Altta yazan rakam ve harfler hala belirsizliğini koruyordu. Ama onlara Mia adrese varınca dönmeye karar verdi. Evet. Ertesi sabah Mia Bordeaux'taydı. Havalimanındaki pasaport kontrolünden sonra Mia taksiye bindi ve kütüphanenin bulunduğu eski, eski bir güzel binaya varınca indi. Avrupa ziyaretim oldukça yoğun geçiyor. Bir de ne aradığımı bir bilsen. Bir kez daha gizemli notun, notun şifresine baktı. Evet. <clears throat> Ne yapmalıyım şimdi? Kendimi yormadan buradaki çalışanlarla mı konuşsam? Yoksa önce kütüphaneye mi baksam? Kimsenin dikkatini çekmeden bu işi kendi başıma mı çözmeye çalışsam? Çalışanlarla konuşmak, kütüphaneye bakmak. Konuş gitsin ya. Uğraşmayalım. Kütüphanenin çalışanlarından birine yaklaştı. Merhaba, İngilizce konuşuyor musunuz? Evet, merhaba. Yardıma mı ihtiyacınız var?
Arkadaşlarla macera oyunu oynuyoruz. Bir bulmacayı çözmeme yardım, yardımcı olur musunuz? Bu rakamlar ve harfler ne anlama gelebilir acaba? Adam nota baktı. Burada üç okuma salonu var. Her birinin bir harfi var. A, B ve C. Bu harfin ikinci salonu işaretlediğini varsayarsak o zaman yedi rakamı da kitaplığın numarasını işaretliyor olabilir. üç, bilemedim. Üçüncü raf mı? Ne var o rafta? on sekizinci yüzyılın Fransız klasikleri. Ama baş harfleri F M A olan bir yazar hatırlamıyorum. Gerçi bir saniye. Tabii ya. Voltaire'in gerçek adı Francis Marie Arouet. Çok teşekkür ederim. Kız bahse geçen rafa koştu. İşte Voltaire kitapları. Evet, şimdi peki ne? Mia dikkatlice kitap başlıklarını inceledi, bir iki sayfa çevirdi. Kayda değer bir şey yok. Rafa bakmak, rafa vurmak, rafı ve duvarı yoklamak, kitaplığın altına bakmak. Doğrusu şuydu diye hatırlıyorum. Birkaç kitabı indirip rafı yokladı. Arka tarafta bir yerde ufak bir çatlak vardı. Tırnağı ile ince ahşap parçasını kaldırdı. Altında bir saklama yeri var. İçinde bir tarafın tarafında telefon numarası, diğer tarafında kırk iki rakamı olan bir parça kağıt vardı. Sayı olmasın o. Bir kırıntı daha. Kimse engel olmamak için Mia salonun uzak bir köşesine geçip telefonu çıkardı. Kısa bir telesekreter sinyali duyuldu ve ardından bir kadın sesi. Ek numara girin. Numara sıfır iki dört altı dört. Şimdi de sıfır iki dört altı iki. Şehir Parkı, Fiskiye'den üçüncü Bank. Perşembe, gece saat tam birde. Arama sonlandırıldı. Şanslıyım, bugün salı. Sadece iki gün beklemem lazım. Uykumu alır, bol bol kruvasan yerim. Ay kruvasan canım çekti. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.